Kadın Hatay'dır. Çok kültürlülüğü ve çok dilliliği temsil eder.
Kadın Malatya'dır. Medeniyetlerin yollarını kesiştiren kavşağı temsil eder.
Kadın Gaziantep'tir. Ticareti, ekonomiyi ve gelişmişliği temsil eder.
Kadın Adana'dır. Tarımın, ticaretin ve eşsiz kültürün merkezidir.
Kadın Adıyaman'dır. Turistik değerleri, zengin florayı ve faunayı temsil eder.
Kadın Elazığ'dır. Fırat'ın coşkusunu, gürül gürül akan suyu, bembeyaz dalgaları temsil eder.
Kadın Şanlıurfa'dır. Zamana direnip depreme meydan okuyan Göbekli Tepe'yi temsil eder.
Kadın Diyarbakır'dır. 12.500 yıllık bir medeniyeti temsil eder.
Kadın Kahramanmaraş'tır. Emekçi ellerden çıkan saraçlığı, oymacılığı ve dokumacılığı temsil eder.
Kadın Osmaniye'dir. Barışın ve kardeşliğin sesi Yaşar Kemal'i temsil eder.
Kadın Kilis'tir. Asur, Babil, Mitanni ve daha birçok kavmi temsil eder.
Kadın enkazdan 248 saat sonra hayata tutunan Aleyna Ölmez'dir. Kadın yüreği torunu için yanan Meliha Sarıçiçek'tir. Kadın hunharca katledilen Özgecan Aslan'dır. Kars Barosu olarak bu yılki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü her türlü zorluğa göğüs geren, canice katliamlara kurban giden, her türlü şiddete maruz kalan, bilhassa ülkemizde meydana gelen depremden sonra sesini duyurmaya çalışan deprem bölgesindeki kadınlara ithaf ediyoruz.